Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın altıncı zirvesi Astana'da yapılıyor. Zirveyi öne çıkaran ikili görüşme ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında yapıldı. Erdoğan ve Putin'in zirvenin düzenlendiği, düzenlendiği Bağımsızlık Sarayı'ndaki görüşmesi basına kapalı gerçekleşti. Görüşme öncesinde konuşan Erdoğan, Karadeniz Tahıl Koridoru'nun önemine dikkati çekti. Rus tahıl ve gübresinin Türkiye üzerinden az gelişmiş ülkelere nakli konusunda bizler kararlıyız dedi.
Akkuyu ile ilgili olarak da sizin de ifade ettiğiniz gibi birinci türbünün önümüzdeki yılın şöyle ilk yarısında filan açılması hakikaten dünyada farklı bir ses getirecektir. Sinop'la ilgili de bir adım atılabilirse bu tabii çok daha farklı bir çarpan etkisi yapacaktır. Bizim özellikle üzerinde durduğumuz konu bir taraftan da yani tahıl naklinde gerek gübre gerek tahıl, yani bu konuda İstanbul mutabakatını güçlendirerek devam ettirmemiz ve Rusya tahıl ve gübresinin yine aynı şekilde Türkiye üzerinden söylediğiniz gibi az gelişmiş ülkelere naklini yapma konusunda bizler de kararlıyız. Bunu az gelişmiş ülkelere bu nakliyatı üzerimizden yaparız. Hatta hatta bu ülkelerin isimlerini dahi belirlemede müşterek bir çalışma içerisinde de olabiliriz. Bunu yapmamız da dünyada birçok dengeyi lehte çevirecektir diye düşünüyorum. Ve Türkiye ile Rusya'nın bu süreç içerisinde atacağı adımlar inanıyorum ki belli çevreleri rahatsız ederken ama öbür tarafta az gelişmiş ülkeleri de mutlu edecektir.
Rusya Devlet Başkanı Putin de Erdoğan'la görüşmeden önce açıklama yaptı. Putin, Türkiye önerisini yineledi. Türkiye, Avrupa Birliği'ne gaz sağlamanın en güvenilir yolu olabileceğini kanıtladı dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, tahılın hala küçük bir kısmı en fakir ülkelere gidiyor. İstanbul Anlaşması kapsamında Ukrayna tahılını alan ülkeler Erdoğan'a minnettar olmalı diye konuştu. Gündeminde enerji başlığı da vardı. Türk akıma sabotaj girişiminin engellendiğini açıkladı. Avrupa'daki enerji krizine de değindi. Türkiye Avrupa Birliği'ne gaz sağlamanın en güvenilir yolu olabileceğini kanıtladı dedi. Türkiye ile Rusya arasındaki tüm anlaşmaların uygulandığına dikkati çekti. Putin, Akkuyu nükleer santrali çalışmaları devam ediyor ve zamanından önce yerine getiriliyor dedi.